Güzel şeyler duymak için. Edebya Podcast. Mustafa Uysal. Merhaba, yeni bir podcast'te yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere bir kitabı tanıtacağım, bir kitaptan bahsedeceğim daha doğrusu. Rebecca Solnit'in Kaybolma Kılavuzu isimli bir kitabı. Çeviren Gökçe Gündüç. Bu kitabı bir arkadaşım hediye etmişti. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Bu kitabı okurken çok farklı şeyler düşündüm ve yaşadım. İlginç bir kitap. Yani zaten ismi çok tuhaftı. Kaybolma Kılavuzu şeklinde. Bu arada kitabı okuduktan sonra, okumadan önce yazarı biraz tanımaya çalıştığımda yazarın kimliği ve kişiliği de çok ilginçti. Onun da etkisi oldu kitabı okurken. Çok farklı şeyler hissettirdi bana. Yani <laughs> şöyle bir şey de söyleyeyim. Mavi bir koltuğun üzerinde, mavi bir gökyüzünün altında okudum kitabın tamamını neredeyse. <laughs> Neden böyle dediğimi kitabı okumamış olanlar bilmeyeceklerdir. Çünkü kitabın neredeyse 4 bölümü, şöyle içindekileri açtığımda, mesafenin mavisiyle ilgili 4 bölümü. Mesafenin mavisi, papatyadan taçlar, mesafenin mavisi, terk etmek, mesafenin mavisi, iki okbaşı, mesafenin mavisi, tek katlı ev ve kaynakça bölümlerinden oluşuyor kitap. Bir deneme, anı, hikaye kitabı gibi bir şey. <laughs> Bir şey diyorum çünkü okurken bir hikaye okur gibisiniz aynı zamanda. Bir yandan da yazarın biyografisini okur gibisiniz. Bir yandan bir anı kitabı gibi duruyor. Bir yandan da denemeler var. Her şey var kitapta. Fakat asıl bana yaptığı şey şu. Benim hafızamı tekrar canlandırdı. Kendi akışlarını anlatırken zannederim yaşlarımız da yakın gibi duruyor. Benim hafızamı da canlandırdı ve benim hayal gücümü de harekete geçirdi. Yazdığı şeyler okurken bende çok fazla etki bıraktı böylece. Nelerden bahsetti? Mavinin üzerinde çok durduğunu söylemeliyim hemen. Mavi ile ilgili bir kitap mı bu? Evet, mavi ile ilgili bir kitap diyebilirsiniz ama kitabın kapağında yeşil beyaz bir tasarım var. Yani çaprazlama yeşil bir tasarım, sonrasında beyaz bir tasarım var. Kitabın kapağını internetten de görebilirsiniz zaten. Matruşka gibi hikayeler var. İç içe hikayeler. Yani bir hikayeyi okurken başka bir hikayeye geçiyorsunuz, o hikayeyi okumaya başlıyorsunuz, sonra bir başkası, sonra bir başkası. Bunlar kopuk kopuk şeyler gibi algılansa da öyle değil. Bir konuyu anlatırken başka bir hikaye, bir hikaye daha, onun yan tarafında bir başka hikaye işin içine giriyor. Sonra bir anı, sonra bir değerlendirme, sonra bir deneme.
Bakın şöyle bir cümle benim kitaptan dikkatimi çekti. Dünyanın sonu bir zaman değil, bir yer diyor. Hiç böyle bir bakış açısı edinmemiştim, duymamıştım da. Bu kitapla birlikte oldu. Ben kitapları genelde okurken altını çizerim, notlar alma gereği duyarım. Fakat bu kitabı okumaya başladığımda hayır, böyle bir ihtiyaç duymadım. Çünkü bu kitabı bir şey öğrenmek için okumadım. Sırf edebi bir zevk olsun diye okudum. Ve ilk deneme yaparım. Genelde birkaç sayfa okurum. Bakalım ne verecek bana diye. İçeriğinden biraz haberdar olduğum için böyle yaptım. Bana verdiği şey güzeldi. Yani beni sarmaya başladı. Öyle okumaya başladım. Çimlerin üzerinde bir masmavi bir gökyüzünün altında ve sahiden masmavi bir <laughs> sandalyenin üzerinde okudum bu kitabı. Mavi sandalyeyi bilerek seçmemiştim. Sadece o vardı o yüzden. Ve okurken hani altını çizmek istediğim yerler var mıydı? Kesinlikle vardı ama onun bölünmesini istemedim. Elime kalem al, çiz falan filan. Hayır, o duyguyu, düşünceyi bölmeden devam ettirmek istedim ve böylece okudum. Haritalardan bahsediyor. Benim çocukluğum haritaların içinde geçti. Hep haritalara bakarak büyüdüm. Haritalarla oynayarak büyüdüm neredeyse. Şimdi de internetten, cep telefonundan haritaları karıştırarak hayatıma devam ediyorum. Böyle ara ara. Her dakika değil tabii, o kadar <laughs> takıntılı falan da değilim. Burada kadın eski ve yeni haritalardan bahsediyor. Kaybolma Kılavuzu kitabın adı. Kaybolmanın çeşitli biçimlerinden bahsettiğini görüyorum. Bazen bir gezi, bazen bir keşif, bazen sahiden bir kaybolma, bazen bir şeyin kaybolması, bir hayvan neslinin kaybolması, bazen bir başka şey, binaların kaybolması, şehirlerin kaybolması gibi şeyler, zihin durumları. Bütün bu kayıplardan bahsediyor. Haritalardan bahsederken ilgimi çokça çekti. Neydi? Terra Incognita, yani keşfedilmemiş topraklar. Artık bugün haritalarda böyle bir şey görmüyoruz. Ben kabaca bahsediyorum ama bu kitap kabaca bahsedilip hakkında bilgi verilebilecek bir kitap değil. Çünkü içinde öykü de var, anı da var, denemeler de var. Dolayısıyla bu kitabı nasıl anlatacağımı da bilmiyorum açıkçası. Benim anlattığım şey ancak şu olabilir. Bende bıraktığı duygu okurken ve okuduktan sonra. Mesela burada otobiyografi ve deneme var demiştim. O, yazarın kendi hayatına dair izleri sürüyorsunuz burada. Amerikan yaşam tarzını da görüyorsunuz. Aynı zamanda Ve göçmenlere dair de bilgileriniz oluyor. Kayıp insanlar, kayıp fotoğraflar, sonrasında kayıp bir geçmiş var. Hayali bir geçmiş mi, gerçek bir geçmiş mi? Bütün bunlar birbirine giriyor. Ve sonrasında bunlar üzerine bir şeyler söylüyor yazar ve bu söylediği şeyler sizde bir tuhaf etki bırakabiliyor. Mesela güven, kayıp, hafıza, mekan, zaman, bütün bunlar ana omurgasını oluşturuyor gibi geldi bana. Amerika'ya ilk gelenler anlatılıyor bir bölümde mesela. Burada da çok ilginç şeyler görme fırsatım oldu. Altına hücum yıllarını görüyorsunuz bir yandan. Oradaki kayıplar, oradaki keşifler. Her kayıp bir keşif gibi de olabiliyor. Kayıplarla ilgili profesyonel çalışmalardan bahsediyordu bir bölümünde de. Amerika'ya ilk gelenlerin yaşadıkları detaylı olarak anlatılmış bazen. Mesela yazar anladığım kadarıyla bir Yahudi ve Yahudilerin göçleri, yarım yamalak kalmış hayatlarına dair şeyler, efsane ile doğru arasında bazı çeşitlilikler görüyorum burada. Yazar aynı zamanda bir tarihçi. Yani çok ilginç bir şekilde bu tarihçiliğini de sorguluyor ve neden tarihçi olmuş olabileceğini konuşuyor kendisi. Sonrasında kaplumbağa var. Burada kaplumbağalar ve rüyalar üzerine çok şey yazmış. Kaplumbağalara oturup baktığınızda bu denemeyi okurken benim kaplumbağa ile ilgili tecrübelerim, anılarım canlandı. Bir tane anım var mesela kaplumbağa ile ilgili. En canlı anım buydu. Neden yaptığımızı bilmiyorum. Bir grup çocuk toplandık. Bir kaplumbağa. Yağmurlu bir gündü zannederim. Yağmur durmuştu. Ve biz kaplumbağayı, büyükçe bir kaplumbağaydı, futbol topu büyüklüğünde diyelim, taşlayarak sırtının delinip delinmeyeceğini denemeye çalıştık ve delindi, kanadı. Benden bir iz kaldı orada. Benim kafamda da bir çarpma sonucu delik oluştu ve o delik kapandı elbette, yani çocukluğumda. Fakat oradaki kabuk yara biçimde değil de çıkıntılı bir deri şeklinde ve ben onu dokunurken neredeyse her hafta kanatıyorum. Böyle ilginç bir şey yaşadım ve yaşamaya devam ediyorum hayatımda. O kaplumbağanın sırtından gelen kan benim kafamda akmaya devam ediyor. Zannederim ömrüm boyunca da akacak. Dağlar ve çöller anlatılmış, yürüyen ve gezen bir kişi aynı zamanda yazar. Aktivist, tarihçi, yani pek çok yönü var. Vertigo filminden bolca bahsetmiş. Bunun üzerine birçok deneme yapmış. Tarihçi bakın, yazar, tarihçi, aktivist aynı zamanda sahiden de etkin bir kişilik. 4 kez mesafenin mavisini yazmış. Rönesans resimleri üzerinden mavinin tonları ve mesajlarını aktarmaya çalışmış.
Uçan bir <laughs> artist üzerinden de pek çok şeyin anlatıldığını görüyoruz orada. Fotoğraflar, videolar. 1527'de ilk gelen, Amerika'ya ilk gelenler üzerinden pek çok şey söylenmiş. Bakın, terk etmek, terk edilmiş binalar üzerine çok şey söylenmiş. Yeni nesil böyle şeyler pek görmedi. Terk edilmiş binalar bildiğim kadarıyla. Eskiden 1980'lerde daha doğrusu daha çok terk edilmiş bina, yarım kalmış bina vardı dünyamızda, şehirlerimizde. Şimdi pek fazla yok. Ekonomiyle mi alakalı, başka şeylerle mi alakalı çok da bildiğim bir şey değil. Fakat şimdilerde çok sık karşımıza çıkmadığını söyleyebilirim. Marin ve arkadaşından bahsetmiş. Marin detaylı olarak anlatılmış neredeyse. Marin anlatısı bana çok daha fazla dokundu nedense, tam olarak bilmiyorum sebebini. Karışık şarkı kasetlerinden bahsediliyor. Bu kısım çok çok ilgimi çekti. Hatta bu kısmı okurken telefonumdan YouTube müziği açtım ve bahsettiği şarkıları dinlemeye de çalıştım. Çok ilginç şarkılar, bilmediğim birçok şarkı var. Ben blues şarkıları dinlerdim, zaten dinliyordum da. Fakat blues şarkılarına bakarken artık biraz daha farklı bakacağımı düşünüyorum. Bizdeki hani türküler vardır ya, onların folk dedikleri şey. Blues'un geçmişiyle ilgili çok şey söylemek istemiyorum. Hani kölelerin müzikleri falan filan, geldiği yer, gittiği yer, vardığı nokta. Fakat bizdeki türkülerin bir hikayesi vardır. Her türkü bir hikaye anlatır. Oradaki blues şarkılarında da pek çok şeyin anlatıldığını böylece öğrenmiş oldum. Amerikan kültürüne dair gerekli mi gereksiz mi olduğunu çok iyi bilmediğim şeyler öğrenmiş oldum. Fakat müziğin evrensel dilinin her yerde benzer şeyler anlattığını anlamış oldum böylece. Ve haritadan şarkıların bir harita olabileceğini de görmüş oldum. Şarkılar aynı zamanda bir haritaya dönüşüyordu. Günlerce söylenen şarkılarla insanlar yollarını bulabiliyorlardı. Yani bir nevi harita gibiydi şarkılar. Bir tane blues şarkısını, Rota 66 şarkısını dinlediğimde bir kaçağın mıydı? Yol boyunca gittiği, uğradığı memleketler anlatılıyordu. Sadece memleket isimleri anılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Çok ilginç bir şarkı. Çöl ve çöle benzeyen bir adamdan bahsediyor. Uzun uzun. Sonrasında tek katlı bir ev ve soyu tükenen hayvanlardan bahsettiğini görüyorsunuz yazarın. Karma karışık. Ben bir şey anladığınızı zannetmiyorum kitabım anlatımımdan ama önemli değil. Şunu söyleyerek bitireyim. Rebecca Solnit'in Kaybolma Kılavuzu isimli bu kitabı okunmaya değer bir kitap.
Sakin bir zamanınızda bölüm bölüm de okuyabilirsiniz. Benim gibi bir günde bitirme çabası da olabilir. Ben büyük zevk alarak okuduğumu düşünüyorum. Hikayemi okuyorum, anılarımı okuyorum, otobiyografimi okuyorum, deneme mi okuyorum, karma karışık bir halde. Fakat gönlüme dokunan bir şeyler vardı her sayfasında, her satırında. Hafızamı tazeleyen, harekete geçiren bir şeyler yaşadım. Ve iyi ki okuduğum dediğim kitaplardan bir tanesiydi. Gönderen arkadaşıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Güzel şeyler duymak için.
Güzel şeyler duymak.
Edebya Podcast.
Edebiyat
Mustafa Uysal.
Mustafa Uysal.